Kızım. Ne istiyorsun kızım? Sana ne alalım?
Bu anne.
Hangisi? Al kızım. Al, sakız mı alacaksın? Tamam kızım al. Kızım gel sana bir şeyler alalım. Ne istiyorsun kızım? Kendine buradan bir şeyler seç. Hmm. Tamam bunu gö- şeye koy kızım. Arabaya koy. Hayır sonra arabaya koy. Parasını veririm ondan sonra kızım. Arabaya koy kızım arabaya. Tamam hadi, hadi gidelim. Bay bay. Ne istiyorsun kızım? Başka? Yetmez mi kızım bu kadar? Kızım. Ne yiyorsun sen? Ne o? Mermi. O ne kızım? Kızım o topu biraz büyük değil mi ya? Aha. Sanki biraz büyük gibi. Neyse yavaş yavaş yersin artık. Afiyet olsun kızım. Afiyet olsun kızım. Ne oldu? Nereye gittin kızım sen? Nereye gidiyorsun?
Babaanne.
Babaanne mi?
Anne, anne.
Anne evde kızım.
Anne,
Orada bir şey yok kızım.
anne, baba, anne, anne, anne.
Kızım süt ister misin? Onu mu alalım? Ne oldu? Çok mu pahalı? <laughs> Tutabilecek misin?
Abi.
Tamam, arabaya attık. Artık evde içersin değil mi kızım?
Baba.
Hadi bakalım. Hadi bay bay gidelim.
Baba. Baba.
Bay bay. Kızım peynir alalım mı sana?
Nani.
Al bunu kızım, arabaya koy kızım. Hadi kızım arabaya koysana. Ne oldu, taşıyamıyor musun?
Baba.
Tamam o zaman geri al. Arabaya geri ver. Ha, şöyle bırakalım. Yanına.
Oldu nene.
Oldu. Değil mi? Oldu mu kızım? Hadi bay bay gidelim. Bay bay yap. Oldu. Kızım süt ister misin? Bunu da koy kızım. Bunu da oraya bırak. Bunu al kızım. Bunu da al. Bırak oraya.
Ay.
Bitti. Hadi bay bay gidelim kızım.
Baba.
Bay bay. Abi sen daha mı alacaksın? Tamam. Bitti. Bitti. Bırak oraya kızım. Tamam. Hadi bay bay gidelim. Bay bay gidelim.
Baba.
Kızım içecek bir şey ister misin? Kızım limonata alalım mı sana? Şöyle gelelim. Hangisini istersin kızım? Tamam al kendine. Al bakalım. Aslan kızım. Kaldır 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 kaldır. Hoppala. Aferin sana. Hadi buraya bay bay yap gidelim kızım.
Baba. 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 Baba.
Eve gidiyoruz.
Anne.
Kızım senin adın ne?
Baba.
Hadi gidelim.